Sure yetmiş sekiz Nebe Suresi Mekke'de nazil olmuştur. kırk ayettir. Kelime sayısı yüz yetmiş üç, harf sayısı yedi yüz yetmiş. Bismillahirrahmanirrahim. bir. Birbirlerine neyi soruyorlar? iki. O büyük nübüvvet haberinden mi? üç. Ki onlar onda ihtilafa düşüyorlar. dört. Hayır, ileride bilecekler. Gerçek ortaya çıkacak. beş. Hayır, hayır, ileride bilecekler. altı. Biz yeryüzünü bir döşek yapmadık mı? yedi. Dağları da birer kazık kılmadık mı? sekiz. Ve sizleri çift çift yarattık. dokuz. Uykunuzu bir dinlenme vasıtası kıldık. on. Geceyi bir örtü yaptık. on bir. Gündüzü de bir geçim zamanı yaptık. on iki. Üstünüze yedi sağlam gök çattık. on üç. İçlerine ışık saçan bir kandil, güneş astık. on dört. Yoğunlaşmış bulutlardan şarıl şarıl bir su indirdik. on beş. Onunla daneler ve otlar çıkaralım diye. on altı. Ve sarmaş dolaş bağlar, bahçeler. on yedi. Şüphesiz ki o fasıl günü kararlaştırılmış bir buluşma vakti olmuştur. on sekiz. O günkü İsrafil aleyhisselam tarafından sura üfürülür. Hepiniz kabirlerinizden kalkıp bölük bölük mahşere gelirsiniz. on dokuz. Gök de açılmış, kapı kapı olmuştur. yirmi. Dağlar yürütülmüş, serap olmuştur. yirmi bir. Şüphesiz ki kıyamet gününde cehennem gözetleme yeri olmuştur. yirmi iki. Cehennem azgınlar için son varılacak yer olmuştur. yirmi üç. Orada devirlerce ebedi olarak kalacaklardır. yirmi dört. Ne bir serinlik tadacaklar ne de içecek bir şey. yirmi beş. Ancak bir kaynar su, hamim ve irin gassak. yirmi altı. Bir ceza ki tam yaptıklarına uygundur. yirmi yedi. Çünkü onlar hiçbir hesap ummuyorlardı. yirmi sekiz. Ayetlerimizi yalanlaya yalanlaya yalancı kesilmişlerdi. yirmi dokuz. Biz de her şeyi kaydetmiş bir kitaba geçirmişizdir. otuz. Şimdi tadın artık, size azap arttırmaktan başka bir şey yapacak değiliz. otuz bir. Şüphesiz ki müttakiler Allah-u Teala'nın emir ve yasaklarına karşı gelmekten sakınanlar için bir kurtuluş var. otuz iki. Bahçeler var, bağlar var. otuz üç. Tomurcuklanmış göğsü bir yaşıt kızlar var. otuz dört. Dopdolu kadehler var. otuz beş. Orada cennette ne hoş bir laf işitirler ne de bir tekzip. otuz altı. Bütün bunlar Rabbinden yeter bir bağıştır. otuz yedi. O göklerin ve yerin ve aralarındakilerin Rabbidir, Rahmandır. Ona hiç kimse söz söylemeye malik değildir. otuz sekiz. O gün ruh, Cebrail aleyhisselam ve melekler saf saf kıyama duracaklar. Rahman olan Allah'ın izin verdiklerinden başkası bir kelime söyleyemez. İzin verilen de doğruyu söyler. otuz dokuz. İşte bu hak gündür. Artık dileyen Rabbine varacak bir yol tutsun. kırk. Çünkü biz sizi yakın bir azap ile uyardık. O gün kişi dünyadayken ellerinin ne takdim ettiğine bakacaktır. Kafir de diyecek ki, ah keşke toprak olaydım. Amin.